Merhaba, bu videoda herkes kendi memleketinde yaşasaydı illerin nüfusunun nasıl olacağını inceleyeceğiz. seksen birinci sırada Yalova, yüz otuz bir bin kişi. sekseninci sırada Tunceli, iki yüz altmış bin kişi. yetmiş dokuzuncu sırada Bilecik, iki yüz yetmiş dört bin kişi. yetmiş sekizinci sırada Bayburt, iki yüz seksen beş bin kişi. yetmiş yedinci sırada Kilis, üç yüz otuz yedi bin kişi. yetmiş altıncı sırada Bartın, üç yüz kırk dört bin kişi. yetmiş beşinci sırada Hakkari, üç yüz elli bin kişi. yetmiş dördüncü sırada Karabük, üç yüz elli bir bin kişi. yetmiş üçüncü sırada Iğdır, üç yüz elli altı bin kişi. yetmiş ikinci sırada Karaman, üç yüz altmış dört bin kişi. yetmiş birinci sırada Burdur, üç yüz yetmiş sekiz bin kişi. yetmişinci sırada Uşak, dört yüz on altı bin kişi. altmış dokuzuncu sırada Düzce, dört yüz otuz dört bin kişi. altmış sekizinci sırada Kırklareli, dört yüz kırk sekiz bin kişi. altmış yedinci sırada Bolu, dört yüz kırk dokuz bin kişi. altmış altıncı sırada Artvin, dört yüz elli bir bin kişi. altmış beşinci sırada Gümüşhane, dört yüz altmış bir bin kişi. altmış dördüncü sırada Edirne, beş yüz sekiz bin kişi. altmış üçüncü sırada Kırıkkale, beş yüz otuz altı bin kişi. altmış ikinci sırada Nevşehir, beş yüz otuz dokuz bin kişi. altmış birinci sırada Ardahan, beş yüz kırk altı bin kişi. altmışıncı sırada Çanakkale, beş yüz altmış bir bin kişi. elli dokuzuncu sırada Isparta, beş yüz altmış üç bin kişi. elli sekizinci sırada Tekirdağ, beş yüz yetmiş dört bin kişi. elli yedinci sırada Kırşehir, beş yüz seksen bin kişi. elli altıncı sırada Bingöl, beş yüz seksen dört bin kişi. elli beşinci sırada Aksaray, beş yüz seksen dokuz bin kişi. elli dördüncü sırada Erzincan, altı yüz kırk üç bin kişi. elli üçüncü sırada Amasya, altı yüz elli bir bin kişi. elli ikinci sırada Niğde, altı yüz altmış iki bin kişi.
elli birinci sırada Muğla, altı yüz altmış dokuz bin kişi. ellinci sırada Çankırı, altı yüz seksen bin kişi. kırk dokuzuncu sırada Kocaeli, altı yüz seksen sekiz bin kişi. kırk sekizinci sırada Osmaniye, altı yüz doksan üç bin kişi. kırk yedinci sırada Şırnak, yedi yüz dokuz bin kişi. kırk altıncı sırada Sinop, yedi yüz on bir bin kişi. kırk beşinci sırada Kütahya, yedi yüz otuz üç bin kişi. kırk dördüncü sırada Zonguldak, yedi yüz otuz üç bin kişi. kırk üçüncü sırada Eskişehir, yedi yüz altmış iki bin kişi. kırk ikinci sırada Rize, yedi yüz yetmiş sekiz bin kişi. kırk birinci sırada Siirt, sekiz yüz yirmi beş bin kişi. kırkıncı sırada Batman, sekiz yüz kırk iki bin kişi. otuz dokuzuncu sırada Bitlis, sekiz yüz kırk beş bin kişi. otuz sekizinci sırada Elazığ, dokuz yüz otuz bin kişi. otuz yedinci sırada Aydın, dokuz yüz kırk beş bin kişi. otuz altıncı sırada Muş, dokuz yüz altmış sekiz bin kişi. otuz beşinci sırada Denizli, dokuz yüz yetmiş sekiz bin kişi. otuz dördüncü sırada Kars, dokuz yüz doksan bir bin kişi. otuz üçüncü sırada Sakarya, bir milyon on bin kişi. otuz ikinci sırada Kastamonu, bir milyon yetmiş bin kişi. otuz birinci sırada Afyon, bir milyon yüz elli bin kişi. otuzuncu sırada Giresun, bir milyon yüz elli bin kişi. yirmi dokuzuncu sırada Adıyaman, bir milyon yüz seksen bin kişi. yirmi sekizinci sırada Ağrı, bir milyon iki yüz yirmi bin kişi. yirmi yedinci sırada Yozgat, bir milyon iki yüz yirmi bin kişi. yirmi altıncı sırada Antalya, bir milyon iki yüz otuz bin kişi. yirmi beşinci sırada Balıkesir, bir milyon iki yüz seksen bin kişi. yirmi dördüncü sırada Çorum, bir milyon üç yüz on bin kişi. yirmi üçüncü sırada Tokat, bir milyon üç yüz yetmiş bin kişi. yirmi ikinci sırada Mersin, bir milyon üç yüz doksan bin kişi. yirmi birinci sırada Malatya, bir milyon dört yüz bin kişi. yirminci sırada Manisa, bir milyon dört yüz yirmi bin kişi.
on dokuzuncu sırada Kayseri, bir milyon beş yüz bin kişi. on sekizinci sırada Trabzon, bir milyon beş yüz altmış bin kişi. on yedinci sırada Ordu, bir milyon beş yüz yetmiş bin kişi. on altıncı sırada Van, bir milyon altı yüz on bin kişi. on beşinci sırada Kahramanmaraş, bir milyon altı yüz otuz bin kişi. on dördüncü sırada Mardin, bir milyon yedi yüz bin kişi. on üçüncü sırada Gaziantep, bir milyon yedi yüz altmış bin kişi. on ikinci sırada Adana, bir milyon sekiz yüz bin kişi. on birinci sırada Bursa, bir milyon sekiz yüz kırk bin kişi. onuncu sırada Hatay, bir milyon sekiz yüz kırk bin kişi. dokuzuncu sırada Erzurum, bir milyon dokuz yüz otuz bin kişi. sekizinci sırada Sivas, bir milyon dokuz yüz altmış bin kişi. yedinci sırada İzmir, bir milyon dokuz yüz yetmiş bin kişi. altıncı sırada Samsun, bir milyon dokuz yüz doksan bin kişi. beşinci sırada Ankara, iki milyon kırk bin kişi. dördüncü sırada Diyarbakır, iki milyon üç yüz altmış bin kişi. Üçüncü sırada İstanbul, iki milyon beş yüz doksan bin kişi. İkinci sırada Konya, iki milyon altı yüz kırk bin kişi. Ve birinci sırada Şanlıurfa, iki milyon dokuz yüz yetmiş bin kişi.